Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çeyrek kenarına çerçevesiz e, çeyrekli bileklik nasıl yapılır onu göstereceğim. Çeyreğimizin iki tarafında da kulpu var. Makrome ipiyle kenarına düz bir örgü yaparak spor bir bileklik e, olacak. Şu şekilde iki tarafına bilek boyunuza göre iki katlı olarak ipimizi kulplarından geçiriyoruz. Yine eşit miktarda karşı tarafıyla aynı boyda olacak şekilde kırk beş elli santim uzunluğunda makrome ipimizi kesiyoruz. Ve hemen örmeye başlıyoruz. Tam orta kısmına gelecek şekilde, ortalayacak şekilde alttan ipimizi takıyoruz ve bir ilmek oluşturuyoruz. Bunu şurada beyaz üzerinde gösterirsem daha net olacak. İlmeğimizi oluşturduktan sonra karşı taraftaki ipimizin ucunu şöyle hafif kaldırıp ilmeğin ortasından geçiriyoruz. Yavaş yavaş ucuna doğru getirip sıkıştırıyoruz. Yüksek kalan taraftan tekrar ilmek yapıp örgümüze devam ediyoruz. Bunu istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. İster kısa, ister uzun bırakabilirsiniz. İsterseniz arasına boncuk koyabilirsiniz. Biz bunu düz örgü yapacağız. Evet, şöyle örgümü yakınlaştırmak istiyorum. Netleştirelim. Evet. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Örgümüze devam ediyoruz. Bir sağ taraftan örüyoruz, bir sol taraftan örüyoruz. Buna dikkat edelim. Hep aynı taraftan örülmüyor bu. Makrome örgüsü en basit haliyle bu şekilde örülüyor. Bitireceğim. Evet, bu taraftaki örgümün sonuna geldim. Ben bu boyda bitirdim örgümü. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Diğer tarafına da bir iki ilmek başlamıştım. Aynı şekilde devam ediyorum. Aynı uzunlukta bu tarafını da örüp hemen asansörlü kilit kısmını da size göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Ne çok sıkı olsun ne de çok gevşek olsun örgünüz. Buna dikkat edin.
Spor ve sade bir görüntüsü olsun diye bu şekilde sade seçtik. Çerçeveli sevmeyenler için kullanışlı bir model. Evde kendiniz kolaylıkla çok uygun maliyetlerde yapabileceğiniz bir model. üç beş liraya alacağınız iplerle bu modellerden yapabilirsiniz. Çeyrek pahalı alamam diyorsanız sahteleri de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Onlardan da yapılıp siparişle satılan çok fazla yerler var. Siz de sipariş alıp bu şekilde satış yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde iki tarafını da ördüm. Şimdi hemen size asansörlü kilit kısmını göstereceğim. Evet, asansörlü kilit, kilit kısmını göstermeden önce şurada örgümüzden artan, şu yanlarda kalan fazla iplerimizi kesmeyi de göstereceğim size. Küçük bir parça kalacak şekilde kesiyoruz. Bu kestiğimiz ipleri muntazam bir şekilde çakmak yardımıyla uçlarını eriterek hemen yapıştırmamız gerekiyor. Temiz ve sağlam bir görüntüsü olması için. Evet. Evet, bu şekilde iplerimizden güzelce temizledikten sonra hemen asansörlü kilit kısmına geçiyorum. Asansörlü kilit kısmını şu şekilde kalan iplerimizi karşılıklı olarak birleştiriyoruz. Bu şekilde birleştirdikten sonra hemen küçük bir parça ip kesiyoruz. Kestiğimiz parça ipimizi karşılıklı olarak birleştirdiğimiz iplerin orta kısmından yine bir, biraz önceki makrome örgümüzün aynısından örüyoruz. Birleştirme yeri biraz hassas. Burada dikkat ediyoruz. Buraya tekrar makrome örgümüzü Örüyoruz. Buraya iki üç sıra örmeniz yeterli. Kilit kısmı olacağı için çok geniş olmasına gerek yok. Sıkıştırıyoruz. Yine kenardaki gibi fazla iplerimizi kesip hemen iplerimizi yapıştıracağız. Evet. Bilekliğimizi oluşturduk. Bu kenarında kalan saçaklarına da birer tane boncuk takacağız. İstediğiniz renkte boncuk takabilirsiniz. Ben şuradan hemen örnek olarak bir tane göstermeye çalışayım. Bunların geçmesi birazcık zor oluyor. Evet, boncuğumuzu bu şekilde takıyoruz. Alt kısmına küçük bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde bütün iplerinizin ucuna bu şekilde boncuk takarak şık bir görüntü elde edebilirsiniz. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle elimde göstereyim. Bu ve bunun gibi videolarla yine e, karşılaşmamız için kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açık tutun. Yine bunun gibi farklı güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.